Gafletten uyanmak mı istiyorsunuz? Mezarlıkları seyredin. Bakın nasıl uyanacaksınız. Aman ya Rabbi. Bir zamanlar bunlar bizim gibi yediler, içtiler, gezdiler yeryüzünde, koştular, oynadılar, sevdiler, ıstırap çektiler, kıskandılar, düşmanlık ettiler. Ama şu anda hepsinin birinin toprağı ötekine karışmış. Hepsi aynı toprakta. Yunus Emre bakın nasıl gafletten uyandırıyor. 14. yüzyıl Türkçesinde sin kelimesi mezar demektir. Önce bunu bildireyim. Sin. Sana ibret gerek ise gel göresin bu sinleri. Ger taş isen eriyesin, bakıp görünce bunları. Bunlar bir vakit beyler idi, kapıcılar korlar idi. Gel imdi gör bilmeyesin, bey hangidir ya kulları. Ne yemek vardır yiyesi, ne kapı vardır giresi, ne ışık vardır göresi, dün olmuştur gündüzleri. Gafletten böyle uyanılıyor. Üzerinde çok rahatlıkla gezip durduğun bu zemin bir gün seni aşağıya alacak.